Ne diyor dayı? <clears throat> Dayı şöyle diyor. Bir olacağız, diri olacağız. <clears throat> Kefal gibi olacağız, kol gibi olacağız. <laughs> Neyse abartmayayım. Bir olacağız, diri olacağız. Amerika'ya hepimiz domalacağız. <laughs> Amerika çünkü bir numara. Çünkü Deccal onlar. Ya. Bir olacağız, diri olacağız. Tanrımız da Deccal olacak. Gerçek Tanrı'yı unutacağız. Sonra lavların içinde kalacağız. <laughs> Diyemiyor tabii, demiyor. <laughs> Bunu Mehdi'nin, gerçek Mehdi'nin diyor. Dünya lavların içinde kalacak, evet doğru. <laughs> Bu sefer sıra ateşte. Luke Cage doğru söylüyordu. <laughs> Açtaki İsa olmadığını biliyorum ya. Kolay kolay İncil okuyacağım yoktu. Dizide öğrendim, evet. Luke Cage dizisinde öğrenmiştim. Sıra yani dünya nasıl da dünya suyla yok edildi, sıra ateşte ayeti var ya İncil'in. Ondan bahsediyordu. O İncil'in doğru kısmı işte. Kur'an da aynı şeyi söylüyor. Yer içindekileri fırlattığında diyor, attığında diyor. Lavlar işte. Ateş diyor işte lav. Lav şeklinde magmadan, yani dipten, son dipten gelecek yani. Bu patlama, şey çarpışmayla dipten gelecek. Tüm dünyayı saracak. <clears throat> İşte Erdoğan'la Deccal'e yardımcı olursun. Ve bunu hızlandırırsın işte bu sonu. Amerika'nın sonu işte lavlar içinde bir dünyayı ele geçirecek belki. Ama sonunda lavlar içinde kalacak. Belki de o Deccal şey yani Matrix'i de kuracak. Hani Revolution'daki gibi bir şeyler yapacak. Hayali dünyalar kuracak, tamam. Uyutacak milleti. İnsan da zaten ölü olduğu için orada daha fazla beklemeye gerek yok diyecek. İnsanlar uyurken kabinlerde sistem yani firavunlar onları uyutmuşken son geliverecek. Öyle görüyorum. Bilmiyorum, öyle gösteriyordu bana. Matrix'teki gibi bir dünya olacak. Yok olacak olan. Hayali dünya. Yani insanlar yaşayacak ama yaşamıyor gibi. Ölü gibi. Yani şu an biz bilgisayarımızda yaptığımız onlar uyurken yapacak böyle. Ha. <laughs> Ve sonra da birdenbire lavlara uyanacak. <laughs> Ya.
İşte dünyanın sonu dooms. Dooms, dooms, dooms day. <laughs> Benden sonra işte o günler. <clears throat> Onun için iyi kollayın beni, iyi yaşatın. Çocuklar. <laughs> Benden sonra ne kadar kalacaksınız Allah bilir ama yani son yakın. Öyle söyleyeyim. Yani ben öldükten sonra bilmiyorum ne kadar daha yaşarsınız. Rab karar verecek. Evet, sigaramı içemiyorum. Harika. Artık var 2 hafta oldu. Bu ikinci hafta 14. gün bu. Kafam böyle dönüyor. Çıldırıyor bu köpek ya. Neyse. Erdoğan Deccal'in adamı. Onu bil. Ona göre yani uyanık ol. Türkiye kurtulmak istiyorsa yani kıyamete daha var gerçi. Çünkü biraz daha hani son bir güzellik yaşayalım diyorsa Yahudi, Hristiyan, Müslüman ben de birleşecek işte. Son bir güzellik. Adalet, barış, huzur. Türkiye'de ve bende birleşecekler. Yahudi, Hristiyan, Müslüman savaşmayacak. Birleşecek benle. İşte ben tanınırsam böyle olacak. Ve dünyada bir cennetten bir köşe yakalayacağız. Bir süre. Yani bir süre güzel yaşarız. İnşallah. Huzur içinde ölebiliriz de belki. Hı. Ama benden sonrası ona bir garanti veremeyeceğim. <laughs> Kıyamet zaten. Kıyamete doğru gidişat olacak. Yani her şey kötüleşecek. Daha da kötü olacak demektir. Bilin de yani sonra beklenti, yani hayal kırıklığı yaşamayın. Hı. Öyle. Tamam, bitti. Sigaramı içemiyorum ya. Kafam yarım tonüsten çalışıyor. Oh. Oh. Ben kafam nasıl biliyor musun? Balon gibi şimdi. Yani şişmiş şöyle. 2 hafta içemedim ya.
Kaynasın, kaynasın, bozulur.
Kafayı yersin abi. Tiryaki olsan. Kafayı yersin kafayı.
Neyse. Tamam bitti ya. Ne diyorduk ki? Konu neydi ki? <laughs> Niye konuşuyoruz ki? Kimse beni takmıyor ki. <laughs> Neyse. Tanıyacak olanlar olabilir belki diye. Ben yine konuşuyorum. Hayırlısı. Uyku basıyor ya çok feci. Sigara içemiyorum ya. Felaket uyku basıyor. Ne diyecektim ya? Erdoğan Deccal. Mehdi benim. Hı. Hı. Adam her şeyinizi satıyor. Yani beter olursunuz. Daha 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 da kötü olursunuz. Yani o tepenize olduğu sürece o adam vay halinize. Yani kurtulun bence. Tamam. Hı. Evet Erdoğan. Güle güle Erdoğan. Hı. İyisin. Hı. Uyku basıyor. Sigara içemiyorum kahretsin. İşte gördüğünüz gibi sahte Mehdi Erdoğan gerçek Mehdi'sini işkence ediyor. Yani kafam balon gibi. Şişti sanki. İçemiyorum. Sigaramı çaldı. Erdoğan hırsız. Hırsızları tepenize tutmayın. Cumhurbaşkanı falan hiç yapmayın. Tavsiye etmiyorum. Neyse. Tamam. Hoşça kal. Burada keseyim ben, uyku bastırdı ya. Uf. Adam inat ettiler ya. Öleceğim diye korkuyorlar. Sigara almıyor millet. Oh. Neyse. Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Denecek en mantıklı şey bu. Allah sonumuzu hayretsin. Kabus. Mehdi benim ve sigaramı ulaşamıyorum. Sigaraya ulaşamıyorum ya. Merak bak ya. Sigaramı içemiyorum. Kabus. Uyku basıp duruyor. Neyse. Ben şeker yiyeyim ben.
Kendinize iyi bakın çocuklar. İlham meselesi videolar biliyorsun. Ama sigarasız ne kadar yürütebilirim bilmiyorum. Keyfim kaçacaktır. Keyifsizken de video pek sarmayabilir. Bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Hoşçakalın.